Ergin Keleş gol atıyor. 1-1 oldu, Ergin Keleş attı.
Yani ben varım.
Ergin şut mesafesine girdi. Kaleye vuruyor ve
Ben varım.
Ergin Keleş'le Hatıra Defteri'nin 6. bölümünden herkese selamlar. Abi sana da selamlar.
Merhaba, selamlar.
Abi bil bakalım şimdi ne yapacağım? Tahminin var mı?
Yok.
Abi aslında olmalıydı. Sponsorumuz <laughs> Bosch Car Service'e teşekkür edeceğim.
Doğru. Doğru.
Ve onların anonsunu okuyacağım.
Sen teşekkür ederken ben de bir su içeceğim.
Bosch Car Service tüm Türkiye'de 7 bölgede her marka ve model araca profesyonel ve garantili bakım onarım hizmeti vermektedir. BoschCarService.com.tr'ye girerek aracınızın ihtiyacı olan her konuda randevunuzu alabilirsiniz. Yeni randevu sistemiyle gitmeden önce ortalama işlem maliyetini görerek bütçenizi ayarlayın. Şimdi abi bugün ana hedefim, böyle ana rotam en geçmişe gitmek. Yani senin çok parlak gençlik yıllarına.
Tamam.
Yani böyle büyük bir yıldız geliyor dediğimiz <clears throat> yıllara. 2002 Balkan Şampiyonluğu'ndan mesela konuyu açalım mı?
Ha, olur.
Bunları ben dinlemek isterim.
Çok güzel. Balkan şampiyonluğumuz bizim genç milli takımlarla elde ettiğimiz ilk turnuva şampiyonluğumuzdu. Mesela ben Trabzonspor altyapısına girip Trabzonspor altyapısında futbola başladığım zaman milli takıma gideceğimi önceden öğrenmiştim. Yani milli takıma seçilmek, milli takıma gitmek bunlar o zaman gerçekten çok çok kıymetli işlerdi. Şimdi de öyle tabii ki. Bölge karmaları olurdu. Karadeniz karması, işte Marmara karması, Ege karması gibi ve önce bu bölge karmalarına seçilirdiniz. Bu bölge karmaları daha sonra İstanbul'a gelirdi. İstanbul'da Riva'da bu bölge karmaları maç yapardı yine bir turnuva şeklinde ve o bölge karmalarının o turnuvasından bir 20 tane, 25 tane ya da 30 tane oyuncu seçilirdi. Ben daha bu bölge karmaları, bu şeyler olmadan bir gün Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde antrenman yaparken antrenmanın kenarında rahmetli Özkan hocamız beni yanına çağırmıştı. Ben de Özkan hocanın tabii hemen koşarak yanına gitmiştim ve bana gidişatından çok memnunum, çok güzel ilerliyorsun, daha da öğreneceğiz, üzerine koyacağız. Zaten bu sene de milli takıma gideceksin demişti. Benim milli takıma gidişim daha sonra işte karmalar bilmem neler ama ben zaten milli takıma seçilmiştim, iyiydim. Milli takım serüvenim o şekilde başlamıştı. Futboldaki büyük ve çok güzel dostluklarımın da birçoğunu milli takımlarda edindim. Gerçekten bugün milli takımda olmak, milli takıma gitmek inanılmaz değerli. İçimde hep büyük bir uhdedir. Yani bir türlü bütün o kategorilerde oynadım ama A milli takım Bana olmadı. O A milli takım formasını giyemedim. Fakat bugün dahi kurduğum dostlukların en sağlamları hep o milli takımlarda, hep o 14-15 yaşlarında kurduğum dostluklar oldu. Çok iyi bir kadromuz vardı bizim. Yani o jenerasyonumuz bizim gerçekten çok güçlü bir jenerasyondu. Zaten o jenerasyonumuzun içerisine belki de sadece bir tane oyuncu girebilmişti. O da bir alt yaş kategoriden Nuri Şahin'di. O güçlü jenerasyonumuz belki de biz U16 olması gerekiyor ya da U15. Maçlara başladıktan sonra herhalde belki bir 30 maç, 40 maç falan kaybetmedik yani. Kaybetmeden devam ettik yani. Çok çok güçlü bir takımımız vardı. Çok önemli bir takımımız vardı ve Balkan şampiyonluğunu da böyle zar zor değil yani. Rahat rahat kazanmıştık.
Vura vura.
Yani rahat rahat bir Balkan şampiyonluğu kazanmıştık. Ben de o turnuvada gol kralı ödülü almıştım. Genelde o dönemler katıldığım turnuvalarda sıkça bana verilen ödüldü yani. Benim de artık gayet doğal diyerek aldığım <laughs> ödüllerde de sonra aramıza bayağı bir mesafe girdi. <laughs> Güzeldi, keyifliydi benim için yani o dönemler.
Özkan Sümer parantezi açmak istiyorum. Neden? Özkan Sümer gerçekten Türk futbol tarihinin en büyük insanlarından biri. Yönetici olarak, hoca olarak, yani her şeyle insan olarak çok çok büyük bir adam.
Kesinlikle.
Az önceki diyaloğunu sen anlatırken sana bunu söylüyorsa ben diyorum ki ya Özkan Hoca seni gerçekten yakından takip ediyor. İnanılmaz işine adanmış ve çok da büyük bir hani birikimle bunu yapan bir adam. Nasıl bir his abi böyle bir adamın avucunda olmak?
Şöyle, yani yakından takip ediyoruz, şöyle açayım. Seçmelere gittim ve Trabzonspor'un artık bünyesine dahil oldum. Trabzonspor'un bünyesine dahil olduktan sonra belki bir ay sonra bir akşam kapımız çaldı ve Özkan Hoca bizim eve geldi. Trabzonspor'un alt yaş kategorilerine, işte bizim gibi en alt yaş kategorisi bizdik. O zaman B miniktik. Benden sonra da böyle devam etti. Alt yaş kategorilerine giren çocukların evlerine gidiyordu Özkan Sümer. Bizim evimize gelmişti. Diğer çocukların da gidiyordu. Yani bunun sebebi o aileyi tanımak. O çocuk nasıl bir sosyal ortamın içerisinde, hangi mahallede, nasıl büyüyor, ailenin durumu ne? Böyle bir adamdan bahsediyoruz. Ben o yüzden bunu defalarca defalarca söyledim. Yani çok şanslıyım. Futbolu da öğrenmem çok büyük bir şans oldu Özkan Sümer'den. Çünkü kariyerimin sonlarına doğru oynadığım takımlarda altyapılardan gelen çocuklar vardı. İnan bana çocuk futbolu bilmiyor. Yani nerede durması gerektiğini bilmiyor, nereye hareketlenmesini gerektiğini bilmiyor. Yani futbolu oynamayı bilmiyor çocuk. Çocuk tesadüfen hasbelkader bir takım yetenekleri sayesinde gelmiş oraya, işte bizle beraber antrenmana çıkmış. Fakat antrenmanı bozar haldeler. O derece. Fakat biz Trabzonspor'da profesyonel takıma yükseldiğimizde bu oyunu bilir halde oraya yükseldik. Yani nasıl oynanması gerektiğini, top neredeyse benim nerede olmam gerektiği ya da işte o pozisyonun gerektirdiği şekilde nerede konumlanacağım. Bunların hepsini biz biliyorduk. Hepsini ve biz bunları hakikaten 10, 11, 12 yaşlarında öğrendik. Yani Özkan Hoca her antrenmanın içinde çok aktifti. Bizim yaş grubumuzun Bir teknik direktörü vardı. Fakat Özkan Sümer bunların hepsinin başı olarak her antrenmanda oradaydı. Her antrenmanda uyarılarını yapardı. Her antrenmanda gelişimimizi takip ederdi. Yani bunlar çok değerliydi benim için. O yüzden bana da çok önemli bir yol haritasıdır bu. O uyarıları, doğru dokunuşlar. Elbette yani ben Özkan Sümer'i çok seviyorum tabii ki ama benim kendi abim, o da benim kadar çok Özkan Hoca'yı sevmez. Çünkü onu altyapıdan göndermişti. <laughs> Yani doğal olarak Trabzon'da Özkan Sümer'i, rahmetli Özkan Hocam'ı seven kadar yani bu kadar çok şey de olabilir. Çünkü doğal olarak herkes orada futbolcu olmak istediği için ama herkes olamayacak.
Abi baksana şu yaptığı şey, kapı çalıyor, Özkan Sümer geliyor. Bu ya ve bunu yapan adam da öyle alelade bir hani altyapıdaki bir hoca değil.
Kesinlikle.
Özkan Sümer yani Türkiye'de neler başarmış bir adam olarak bunu yapıyor. Bunu yapacak bir kişi daha yok şu an ya.
Olağanüstü bir isim. Olağanüstü bir isim. Mesela ben hayattaki en değerli şeyin sonuç itibariyle bu dünyadaki ömür belli bir süre ve bu ömür bittikten sonra geriye ne bıraktığın çok önemli. İşte bu geriye bırakacağın şey eğer bir isim ya da yaptığın bir şeyler, dokunduğun insanlar, bunlar benim için çok kıymetli. Benim de en büyük şeyim odur yani. En büyük isteğim, en büyük arzum odur yani.
İnşallah bir gün biri seni burada senin Özkan Sümer'i anlattığın gibi anlatır.
İnşallah. İnanılmaz mutlu olurum mesela. İnanılmaz mutlu olurum.
O zaman geçelim lisedeki dünya şampiyonluğuna.
Geçelim. Evet.
O gazete haberlerini ben gerçekten hatırlıyorum.
Evet, geçelim.
Trabzon Lisesi'nin dünya şampiyonu olduğunu hatırlıyorum.
Popülerdim. Çok popülerdim. <laughs> Genç yaşta, 15 yaşında profesyonel olmuştum. Profesyonel olduğum için Trabzon Lisesi'nin Türkiye'deki maçlarında oynayamıyordum. O zaman okul müdürümüz çok güçlü bir karakterdi. Ömer Eyüboğlu. Yani hakikaten böyle okulun koridoruna çıktığı zaman o koridordaki bütün öğrenciler boşaltırdı koridoru. Gerçekten çok güçlü bir figürdü ve sporcuyu da çok severdi. Sporcuya da bayılırdı Ömer Hoca. Benim Türkiye'deki maçlarda oynayamamamdan dolayı sinirliydi, kızgındı. Fakat Trabzon Lisesi genelde Trabzonspor altyapısının çocukları orada olduğu için Türkiye'de şampiyon olduk. O zaman yanlış hatırlamıyorsam Şehremini Lisesi ile çekişiyorduk.
Abi zaten bir de o vardı, geliyor hani aklıma orada.
Galatasaray'ın altyapısı da oradaydı.
Evet abi, Ardalar, Cafercanlar falan yanlış bilmiyorsam Özgürcanlar onlar orada.
Trabzon Lisesi eledi Şehremini Lisesi'ni ve Dünya Kupası'na gitmeye Trabzon Lisesi. Biz hak kazandık. Dünya Kupası'nda oynayabiliyordum ben. Dünya Kupası'na gittim. Tabii olağanüstü işler yaptım. Hatta bir şeyim, bir anım vardır. Hiç unutmam onu. Gruplardan çıkmak için son maçı oynayacağız. Biz garantilemişiz. İlk iki maçı da kazandık. Üçüncü maçı oynayacağız. Akreditasyon kartımız var. Onları hiç çıkartmıyoruz boynumuzdan. Yemekhaneye giderken, yemek derken de bu arada yarı aç oynuyoruz. İnan bana yarı aç oynuyoruz yani. Çin'deki yemekler bize hiç uymuyor. <laughs> Muz patates, muz patates yiyip devam ediyoruz yani. Restorana giderken böyle işte başka bir okul, o kadar güzel bir organizasyon yapmışlardı ki böyle bir köy gibi bir yer. Bütün takımlar orada, bütün okullar orada. Başka bir okul takımının oradan çıktığını gördük restorandan ve bizim çocukları durduruyorlar sürekli. Bizim takımdaki çocuklar. Ya biz de dedik ki yani biz de Trabzonluyuz ya, acaba hayrola falan yapıyoruz. Halbuki çocuklar akreditasyona yapışıyor, bakıyor.
Bakıyor falan. Benimkine geldi. Benimkini gördü çocuk. Diğerlerini çağırdı. Hepsi geldi benim önüme. Yani böyle şey gibi sanki benim önümde döndü, diz çöktü ve böyle yaptılar yani. Hani son maçta lütfen hani yenin, biz yenersek onlar çıkacak. <laughs> Ya öyle bir durumdaydım yani. Öyle çünkü müthiş başlamıştık turnuvaya. Ben de ilk iki maçta zaten 5 tane mi falan ne gol. Birinde hat-trick yapmıştım, birinde iki tane falan herhalde atmıştım. Çok inanılmaz bir başlangıçtı. Fakat o turnuvanın bendeki en güzel taraflarından biri final maçında oynayamıyordum neredeyse. Final maçında artık toplantıyı yaptık, maç toplantısını yaptık ve ev sahibi Çin'le oynayacağız. Ya stada, sahaya gittik. Bir tuhaflık var ama bir gerginlik var. Ortada bir gerginlik var. Ben bunu görüyorum, seziyorum. Gerginlik de teknik direktörlerimizde var. Ahmet Aydın ve Hakan Zıvalıoğlu'ndan. Sürekli birbirleriyle bir şey konuşuyor ve sürekli bir arayış içerisindeler. O böyle falan. Ben de dedim ki hocam hayrola dedim, bir şey mi var dedim. Ahmet Hoca döndü bana baktı, böyle yaptı. Dedi ki senin lisansın nerede dedi. Dedim ben nereden bileceğim hocam benim lisansım nerede? Esas bunların en büyük tedirginliği inan bana o an benim oynayıp oynamamam değil. Ömer Eyüboğlu orada, ona ne diyecekler? Ömer Hoca okul müdürümüz. Bir de var ya pardösüyü de giyiyordu böyle.
Takmış Çin'e kadar gelmiş.
Bak biz daha 15-16 yaşındayız. Maçları kazanıyorduk. Pardösünün cebini şöyle bir açıyordu hemen maçtan sonra. Deste deste çıkartıyordu dolarları. Daha o zaman biliyor musun? 200'er, 300'er sürekli her maçtan sonra. Enteresan bir şeydi yani <laughs> Ömer Hoca. En sonunda işte Ömer Hoca'ya ne diyecekler? Ömer Hoca çok hakikaten sert de bir adamdı böyle falan. Benim lisansım yok. Bir şey söylenmesi lazım. En sonunda Ömer Hoca geldi tabii falan. Ne oldu dedi burada. Ahmet Hoca, Hakan Hoca, ben duruyoruz böyle. Ne oldu dedi burada. Ahmet Hoca dedi ki hocam dedi efendim hocam lisansı gece Çinliler çalmış dedi. Bunlardan biz bunu beklemeliydik. Ömer Hoca dedi ya ne diyorsun dedi Ahmet, saçmalama dedi. Hocam yok dedi, Çinliler çalmış dedi Ergin'in lisansını, Ergin'i oynatamayacağız dedi. Hakan Hoca'ya döndü. Hakan Hoca da yani Ahmet Hoca bir an öyle bir çözüm buldu kendince. Hakan Hoca dedi ki hocam doğru, bu Çinlilerden her şeyi beklemek lazım dedi. <laughs> Ömer Hoca döndü bana, ben de böyle hocam Çinliler çalmış dedi. <laughs>
Sonra?
Velhasıl ben de özel izin orada tabii bütün turnuva boyunca oynadığım için artık bizim hani şeyler de oradaydı. Büyükelçi, konsolos, büyükelçiler herhalde falan, işte yetkililer falan. Beni adamlar tanıyor zaten. Tanıdıkları için özel izinle maçı oynadık. Maçtan sonra benim lisans bizim sağlık çantasından çıktı. <laughs> Yani Çinliler falan çalmamışlar.
Abi tam Türkiye şey dış güçler yaptı <laughs> hadisesine geliyor valla.
Tabii direkt orada Çinlilere yıktık olayı, anladın mı? <laughs> Sonra şampiyon olduk. O zaman ben o Çin'de dergi vardı. O dergiye beni kapak yapmışlardı. Turnuvanın en değerli oyuncusu seçilmiştim. Gol kralı seçilmiştim.
Saklıyor musun? Dergi duruyor mu sende?
Tabii evde duruyor. Yani çerçeveletmişim. Dursun artık, o kadar durması <laughs> lazım. Çünkü sonrasında hiç öyle bir şey olmadığı için <laughs> Olanı saklamak lazım diye düşünüyorum. <laughs>
Abi sonra daha çok ses getireni var. Meridyen Kupası.
Evet. O zaman artık 18 yaşlarındayız. Artık tamamen profesyonel takıma geçiş dönemlerimiz bizim.
Evet.
Çok iyi bir kadro. Yani o artık profesyonel takıma hakikaten geçiş dönemlerimiz ve biz o turnuva böyle Afrika'nın en iyi 4 takımı ve Avrupa'nın en iyi 4 takımı arasındaki turnuvalar. Artık birbirimizi de takip ettiğimiz zamanlar onlar. Yani karşılaştığımız takımlardaki oyuncularla birbirimizi takip etmeye başladığımız dönemler. Hani 14, 15, 16 yaşlar pek onların farkında belki olmuyorsun ama 17, 18 yaşlar, 19 yaşlar artık direkt profesyonelliğe aday olduğun için ya da işte profesyonel liglerde oynamaya başladığın için karşı takımdaki oyuncuyu daha çok araştırıyorsun. Acaba bu neredeymiş, hangi takımda oynuyormuş yani falan diye birbirimizi de böyle takip ettiğimiz, takip etmeye başladığımız dönemler. İşte İspanya'da Cesc Fabregas'ların olduğu zamanlar, işte Fransa'da Jeremy Menez'in, o kategorinin en star oyuncusuydu Jeremy Menez. Samir Nasri, Hatem Ben Arfa, işte Karim Benzema. Bizim Mevlüt Erdinç o turnuvada Fransa'daydı. Fransa milli takımının oyuncusuydu. O turnuvadan sonra bize geldi. Fakat bizim takım da çok iyiydi, çok iddialıydı. Biz oradaki oynadığımız 4 maçı da kazanmıştık. Ben orada da gol kralı olmuştum. Orada da 4 maç 5 gol atmıştım ki turnuvanın öncesinde, turnuva başlamadan artık son antrenmanları falan yaparken hocamız yanlış hatırlamıyorsam Metin Hoca olabilir, Metin Tekin olabilir herhalde. Yani yanlış hatırlamıyorsam. Turnuvanın sonunda ödüller de verilecek demişti. Antrenmanın artık son bölümünde. Turnuvanın sonunda ödüller de verilecek demişti. İşte gol kralı ödülü de verilecek falan. Bizim Arda, şimdi Arda Hoca oldu, Arda Turan. Direkt böyle yapmıştı. Hocam o ödül bizi ilgilendirmiyor demişti. Yani hani <laughs> yani bizden çıkmaz gibisinden. Tabii espriyle karışık. Ben girmeyelim artık yani hani çok tekrarladık konuyu. <laughs> Burada kapatalım o mevzuyu, burada kapatalım. <laughs>
Ya Jeremy Menez'in de çok istediği gibi gitmedi. <laughs> İstersen oradan devam edebiliriz. Benzema konusunu açmayalım da.
Ama hakikaten oradaki o Fransa'da Jeremy Menez hepsinin önündeydi. Jeremy Menez hepsi için çok daha güçlü bir oyuncuydu ve ya Fransa milli takımındaki oyuncular da Jeremy Menez'i konuşuyordu. Çok iyi bir oyuncuydu ama o da orada aslına baktığın zaman Samir Nasri'nin de Benzema'nın da yaptığını yapamadı yani.
O kadro bizim kadromuz. Oldukça ilgi çekici bir kadro.
Evet.
Bazıları gerçekten çok iyi kariyerler yaptılar. Bazıları mesela Cafercan gibi hiç yapamadılar, hiçbir şey yapamadılar.
Evet.
Biraz o takımdan bahseder misin?
Hakikaten söylediğim gibi o takım bizim sıkı dostlukları kurduğumuz ve bu dostlukları devam ettirebildiğimiz bir takım oldu. Sonradan o takıma dahil olan oyuncular da vardı, gelenler de vardı. Gerçekten bizim o takımda en fazla yükselen oyuncumuz Arda oldu. Arda Turan ve zaten sadece bizim takım için değil, Türkiye'de belki de en güçlü kariyer, en büyük kariyeri yapan oyuncu oldu Arda. Atletico Madrid, o şampiyonluklar, kupalar, finaller, Barcelona. Yalnız o takımda Hadi Arda'nın olduğu kadar olmasa dahi yine de daha büyük kariyerler yapması gereken oyuncular vardı. Gerçekten vardı. Mesela Serdar Özkan, hiç yapamayan mesela bence Cafercan. Çok enteresan. Cafercan çok özel bir oyuncuydu. Biz zaten milli takıma ilk seçildiğimizde bizim o milli takımın doğrudan direkt süperstarı Cafercan'dı.
En çok o konuşuluyordu ya.
En çok o konuşuluyordu ve hatta şöyle bir durum olurdu. Rahmetli Gündüz Tekin Onay milli takımımızı topladığında, milli takım toplandığında bizde toplantı yapardı rahmetli Gündüz Tekin Onay. O da çok değerli bir futbol insanıydı tabii ki. Öyle bir durumdaydı ki mesela Cafercan toplantı boyunca sürekli Cafercan'la konuşurdu rahmetli. Sürekli Cafercan'la. Mesela bir şey anlatırdı, sonunda eklerdi. Ne diyorsun Cafercan? Öyle değil mi Cafercan? Sürekli Cafercan ve arada ondan sonra da en fazla Serdar Özkan. Serdar işte sen nasılsın? Ne yaptın? Sadece bu ikisiyle ilgili devam ederdi. Hiç unutmuyorum, bir toplantıda benle de konuştu. Ama şey dedi bana, Serdar'la aran nasıl dedi.
<laughs>
Sağ olun hocam, iyi dedim. <laughs> Toplantıyı da öyle bitirmişti yani rahmetli.
Yine Serdar Özkan, Beşiktaş bir dönem umut bağladı, şans verdi. Süper Lig'de belli takımlarda ara ara parladı. Cafercan hiçbir şey olmadı. Bizim derginin basılı olarak çıktığı zamanlarda buradan arkadaşımız Kutay Ersöz bir röportaj yapıp onunla da bütün bu hikayeleri konuşmuştu ama sence mesela Cafercan neden olmamış olabilir? Buna dair bir yorumun veya paylaşmak istediğin bir yorum.
Ya bunları mesela biz aslında ilk bölümlerde de konuştuk. Türkiye'de, ülkemizde evet bu tarz eksiklikler var. Yani şöyle ki yetenek doğru bir eğitimle geliştirebildiğin kabiliyet. Biz o doğru eğitimle bu kabiliyeti geliştiremiyoruz. Geliştirme konusunda sıkıntımız var bizim.
Aynı elden çıktı Arda'yla abi.
Fakat
Abdullah Avcı'yla çalıştı. Üst yapı.
tamam işte o zaman nereye geliyorum? Aynı yere geliyorum şimdi. İlk bölümlerde de söyledik ya, yeteneğin yani tekniksel becerilerin bir potansiyeli olduğu gibi bence mental, duygusal dayanıklılığın, güçlülüğün, sosyal anlamdaki o becerilerin de bir potansiyeli var.
Evet.
Ve hepsini topladığımızda belki de olmuyor işte. Yani orada sıkıntı yaşıyor ve doğal olarak oradaki o sıkıntı burayı da aşağıya çekiyor. Ama sonuç itibariyle bir futbolcu için de futbolcu olma noktasında hepsine ihtiyacın var.
İki küçük notum daha var benim.
Hı hı.
Bir Rusya maçında Panenka penaltısı, yani denemesi diyelim.
<laughs> Rusya ile maç yapıyoruz ve biz o maç bizim artık Avrupa Şampiyonası'na gitmeden önceki son maçımız. Yani son artık hazırlık maçımız, sonrasında Avrupa Şampiyonası'na gideceğiz. Rusya ile oynuyoruz. Bir de herhalde mağlup da olduk maçı. Yanlış hatırlamıyorsam 3-0 mı 2-0 mı ne mağlup olduğumuz bir maçtı. Oyuna başlamıştık, maç fena gitmiyordu. 1-0 gerideydik. Bir penaltı kazandık. Penaltıcımız bizim Cafercan'dı. Yani sadece penaltıcımız da değil. Yani duran topların hepsi Cafercan'a aitti. Çünkü müthiş bir sol ayağı vardı Cafercan'ın. Çok iyiydi. Ama ben belki de maç Samsun'daydı.
Maçın Samsun'da Karadeniz'de olmasının bende bir etkisi vardı herhalde.
Samsun sana yaramıyor abi. Önceki bölümde de kadro dışı kalışını konuştuk.
<laughs> Evet. Samsun'da otobüse de alınmamıştım.
Evet.
Evet. Maç Samsun'daydı. O yüzden ben de o penaltıyı atmak istedim. Cafercan'ın elinden aldım topu. Tamam dedim Cafer, ben atarım dedim. Cafer de ya Ergin bırak dedi, yani yapma demişti. Ben de dedim tamam bir şey olmaz ben atarım dedim. Sorun yok dedim. Topu koydum penaltı noktasına. Biraz kaleci kandırdı beni. Yani biraz kaleci böyle saçma sapan hareketler yaptı kalede. Ben de bir panenka yapayım <laughs> dedim. Madem böyle saçma sapan hareketler yapıyor dedim. Herhalde bir tarafa atlayacak bu. Meğerse o beni kandırmış. Atlamadı. Topu böyle tuttu. Topu tutunca ama maçta kaybettik. Sonra esas daha kötü olanı belki de benim o maçtan sonra Avrupa Şampiyonası'na çağrılmamamın esas sebebi maçtan sonra hoca bana dedi ki sen neden attın dedi. Hocaya döndüm dedim ki hocam ne olacak dedim ya. Bu penaltıyı dedim Platini de kaçırıyor dedim ya. Bir şey olmaz dedim ya. Üsluba konuşmaya bak. Tavra bak. Ondan sonra zaten Avrupa Şampiyonası'na çağrılmadım. İlhan Parlak çağrıldı benim yerime. İlhan Doğu Avrupa Şampiyonası'na gol kralı oldu. O turnuvada gol kralı oldu ve çok ciddi bir çıkış yaptı.
Evet.
Ama işte burada benim oradaki o söylemim, o tavrım, o sözlerim çok enteresan. Yani bugün baktığım zaman arkama diyorum ki ya bunları hangi kafayla yapıyorsun? Hangi kafayla bunları söylüyorsun? Yani şimdi teknik direktör için de zor. Şimdi bakıyorum ben o teknik direktör olduğumda böyle bir oyuncuyla karşılaşsam hakikaten teknik direktörü de geliştiren bir oyuncu baktığın zaman insan yönetimi konusunda <laughs> faydalı olabilir yani.
O zaman bir sonraki bölüm yine teknik direktörlere dair konuşacağız. Çalıştığın teknik direktörlere dair konuşacağız deyip bir bölümün daha sonuna geliyoruz.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ergin Keleş gol atıyor. 1-1 oldu, Ergin Keleş attı.
Yani ben varım.
Ergin şut mesafesine girdi. Kaleye vuruyor ve
Ben varım.